Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size menekşeler hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Benim gibi bir menekşe severseniz mutlaka bahçenize, balkonunuza e, menekşe dikmelisiniz. Bunlar kış menekşesi. Tam sezonu bitmek üzere. Ben de serada, gittiğim serada kalanlarını aldım. E, şöyle koyu mor, e, hercai böyle her renkten olanından e, aldım biraz. Turuncular bol miktarda kalmıştı. Biraz turuncu aldım ve sarı ve mavi aldım. Ee, sarı maalesef çok kalmamıştı. üç tane sarı kalmış. Çok severim ben. Sarıyla maviyi bu şekilde diktim. üç sıra halinde diktim. Birer karış arayla e, dikim yaptım. Dikimini uzun uzun anlatmak istemedim. Toprağını önce çapalayın. Daha sonra da e, saksısından çıkarıp açtığınız çukura yerleştirip kenarlarını toprakla kapatın. Çuha çiçeği nasıl dikilir videomda dikimini göstermiştim. O yüzden burada tekrar dikimini anlatmak istemedim. E, menekşeler çok güzel kokuyor. Çok seviyorum. Çiçekler zaten insanın gönlünü, ruhunu okşuyor. E, o yüzden mutlaka çiçek dikin derim. Depresyondan kurtulmamıza da çok yardımcı renkleriyle ve kokusuyla. Evet, bakın şöyle görüyorsunuz. Bunlar kış menekşesi. Kış menekşesini e, kuzey cephelere, kuzeydoğu ve kuzeybatı cephelerine ekebilirsiniz. Buradaki balkonlarınıza saksıya da ekebilirsiniz. Kısa saksı sever, derin saksı olmasın lütfen. E, torf içerisinde daha güzel büyüyeceklerdir ve yaz boyu açacağı gibi kışın karın altında bile çiçek açıyor bu kış menekşeleri. E, yaz menekşelerinden de dikeceğim ben. Onlar henüz gelmemişler. Mayıs ayında da yaz menekşeleri gelir. Yaz menekşeleri de kış menekşelerinin tersine güneşi çok seviyorlar. Onları da çok güneş alan yerlere dikeceğim. Bakın bunlar yaz boyu çiçek açacaklar. Burası benim güneş almıyor. Tam kuzey cephe burası. Burada zaten çok çiçek yetiştiremiyorum. Güneşi seven çiçekler burada yetişmiyorlar. O yüzden de kış menekşesi dikiyorum ben bu kısma. Ve kış menekşesinde çok iyi sonuç alıyorum. Kışın karın altında bile çiçek açıyorlar. O kadar güzel duruyor ki anlatamam size. Kokusu da çok hoş. Yaz boyu rüzgar estikçe de buradan çok hoş bir koku gelecek. Zaten ben parfümde de menekşe kokusunu çok seviyorum. Hep menekşe kokulu parfümler alıyorum. Evet, bakın şöyle sarı ve maviyi bu şekilde e, diktim. Çok hoş oldu. Tam bir Fenerbahçeli köşesi oldu. Aslında sarı kırmızı dikmek istiyordum ama kırmızı menekşe kalmamış maalesef. Eğer bulabilirsem bir sarı kırmızılı köşe de yapacağım. Ee, bir de siyah beyaz köşe yapacağım. Onu da petunyalarla yapacağım. Bakın çok güzel oldular. Böyle diktim. Ee, ben dikeli bunları üç dört gün oldu. Tam böyle yerlerine alıştılar. Bitkilerin de yerlerini sevmesi gerekiyor. Bitki de yer seçimi yapıyor, toprak seçimi yapıyor.
Ve hatta sizin sevginizi bile anlıyor. Ona göre gelişme ve büyümesini sürdürüyor diyeyim. Bunları çok seviyorum ve sevdiğimi bildikleri için de her gün böyle açmak için çabalıyorlar. Aldıklarımda böyle şeyleri, çiçekleri yoktu, tomurcukları vardı. Hemen hepsi üç dört günde böyle açtılar. Çok güzel oldular. Siz de eğer dikmek isterseniz acele edin. Kış menekşeleri bitmeden alın ve dikin derim. Güzel menekşeleriniz olsun. Hoşça kalın.